Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minezzalimin fazileti ve sırrı dostlar. Evet arkadaşlar, La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minezzalimin aslında bir dua değil, bir zikirdir dostlar. Yani aklınıza geldikçe söyleyebileceğiniz, her daim sevabı ve faziletleri pek çok olan bu zikir sayesinde Allahu Teala'nın adını anabilir, büyüklüğünü övebilirsiniz. Peki anlamı nedir? Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Muhakkak ki ben zalimlerden oldum anlamında dostlar. Peki bu söz nereden gelmiştir diye bir soru işaretleri olabilir kardeşlerimizin kafasında. Hemen cevaplayalım. Yunus Aleyhisselam'ın Yunus balığının karnındayken, sıkıntılı ve çaresiz bir durumdayken Allah'ın adını anıp kudretini haykırarak yardım dilemek için kullanmış olduğu, okumuş olduğu bir dua arkadaşlar. Kendisinin de zalimlerden biri olduğunu söyleyerek hatasının farkında olduğunu ve pişmanlığını Yaradanına karşı dile getirmekte ve La ilahe illa ente sübhaneke diyerek Allahu Teala Allahu Teala'nın varlığına, birliğine ve dirliğine tekrardan şehadet ederek onun gücüne, kudretine övgüler yağdırarak içinde bulunmuş olduğu o en sıkıntılı korkunç durumdan kendisi tez vakitte kurtarması için dua etmek için okumuştur dostlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da övgüyle bahsedilen bu zikri her kim darda, içinden çıkılmaz bir durumda kaldığınızda okursanız Allahu Teala sesinizi mutlaka duyacaktır ve kuluna müthiş kudretiyle yardım elini uzatacaktır. Her kim ki La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minezzalimin duasını her aklına geldiğinde okur ise hastalıklardan kurtulur, maddi darlıklardan kurtulur, eşi tarafından şiddet görmekten kurtulur, çocuklarının huzursuzluğundan kurtulur, iş yerinde yaşanan huzursuzluklardan kurtulur. Bilhassa içinden çıkamayacağı sandığı en korkunç ve karanlık zor anlarda okunduğunda faydasını gösteren bir duadır arkadaşlar. Peki kaç defa okumalıyız? Bazı kaynaklarda kırk defa, bazı kaynaklarda ise arkadaşlar yüz defa okunmasının faydalı olacağı söyleniyor olsa da bu zikri darda kalan, sıkıntıda olan bir müminin Allah'tan yardım dilemek için her daim güzel niyetleriyle ne kadar sayıda okuyabilirse o kadar sayıda okuması faydalı olacaktır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin hakkında peki ne demiştir?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurmuşlardır ki, Yunus kardeşimizin balığın midesinden çıkana kadar Yaradanımıza sesini duyurmak için durmadan onlarca, yüzlerce kez okuduğu bu duayı okuyan Müslümanlar Allah'ın izniyle içinde bulundukları çaresiz durumdan tez vakitte kurtulacaklardır. Evet arkadaşlar, hastalıklar için La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minezzalimin. Hasta olan ya da hastası olan, şifa bulamayan kişiler önce güzel bir abdest aldıktan sonra kıldıkları namaza ek olarak ikişer rekat daha namaz kılar ve her namazın ardından kırk defa La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minezzalimin derlerse Allah'ın izniyle en kısa süre içerisinde hastalık mucizevi bir şekilde bedenlerini terk eder. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.